Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R yedi yüz modeli, Thor H R <coughs> modeli. Cihazımız altın, gümüş, bronz, e, su, nugget, altın parçacıkları, para, ayrıca elmas bulma özelliğine sahip. Kısa bir tanıtım amaçlı test arazi videosu çekeceğiz. Montajını anlatıyorum. Do-, e, cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada dokuz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde satılıyor. Hedef Dedektör bir köklü firma, kurumsal firma. kırk beş seneden beri Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş, sabit telefonumuz iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner Taşkın ben. Cep numaramız, WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli N on bir mağazamızdan, ayrıyeten de P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra şu şekilde baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arazi kısa bir test videosu. Bu ürünü vatandaş aldığı zaman araziye çıktığında nasıl kullanacak onu öğretiyoruz. Altınımız, gümüşümüz, biraz uzaklaştık. Bakın arkadaşlar, ne yere bakacak ne yukarı. Şuradan altın konumunu açtık. Taramasını yapıyor. Altın yönünde altın yönünü verdi. Şimdi cihazımız sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Mineral kalibrasyon oluyor. Elektronik, full elektronik olduğu için içine gömü, göm, gömülüdür. Yani, yani mineral toprak yüksek elmastan hiçbir şekilde etkilenmez. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Şimdi arkadaşlar gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşü aldık. Taramasını yapıyor. Direkt gümüş yönünde. Üzerine geldiğinde de yine aynı şeyi söylüyorum. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Mineral kalibrasyon olayı falan hepsi içinde. Cihazımız stabil bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar bu ürünü biraz önce anlattığım gibi hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli N on bir mağazamızdan, ayrıyetten de P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz.
Hedef Dedektör kırk beş senelik firmadır, kurumsaldır. Buyurun, e, normal sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner Taşkın ben. Beni arayabilirsiniz. E, takıldığınız bir şey olur sipariş için beni arayın. Şimdi bir de normal pinpointlerimiz Tayvan malıdır. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bakın arkadaşlar, piyasada üç yüz beş yüz liraya satılan Tayvan pil, şey, Çin mallarına benzemez. beş ile on santim derinliğine iniyor. Yani profesyonel bir cihazdır. Yani hedef dedektör boş cihaz satmaz, onu söyleyeyim yani. Sağlam bir cihazdır. Bu ürünü de alan taramanın yanında satın alabilirsiniz. Taksitle alabilirsiniz. Bizi arayın yeter ki. İyi günler.